Geri dönemiyordum. Öğleden sonra yarış alanında üstüme yapışıp kalmış olan suç işlemenin çekim gücü beni giderek daha aşağılara sürüklüyordu. Artık sadece uyuşukluğumu ve yeni derinliklere, belki de sonuncusuna doğru, ölüme doğru savrulmanın baş döndürücü esrikliğini hissediyordum. Birkaç adım sonra kadın durdu. Bakışları tekrar güvensizlikle çevrede dolaştı. Sonra beklentiyle bana baktı. Bana ne armağan edeceksin bakalım?" Tabii ya, unutmuştum. Fakat soru aklımı başıma getirmedi. Aksine bir şeyler verebileceğim, kendimden bir şeyler saçabileceğim için sevinç duydum. Aceleyle cüzdanımı çıkarttım. Gümüş bozukluklar, birkaç buruşuk banknot, ne varsa açık tuttuğu avucuna boşalttım. İşte o zaman düşündüğümde bugün bile hala kanımı kaynatan olağan dışı bir şey oldu. Ya bu zavallı miktarın büyüklüğünden şaşkına dönmüştü, yaptığı kirli işin sadece bozukluk almaya alışkındı çünkü, ya da benim veriş tarzımda parayı telaşla, hızla, neredeyse mutlulukla verişimde alışkın olmadığı farklı bir şey görmüştü. Çünkü geri çekildi ve büyük bir hayret içinde bakışlarıyla beni aradığını hissettim. Bütün gece yana tutuşa aradığım şeyi bulmuştum sonunda. Birisi bana ihtiyaç duyuyor, beni arıyordu. İlk kez bu dünyaya ait birisi için var olduğumu hissettim. Tam da bu en dışlanmış varlık, zavallı tükenmiş bedenini karanlığın içinde bir mal gibi taşıyan bu kadın bana yanaşmış, gözleriyle beni arıyor, benim içimdeki insanı soruyordu. Bu hal benim aynı zamanda hem ayık, hem esrik, hem berraklık, hem büyülü bir bulanıklık hissettiren tuhaf sarhoşluğumu daha da arttırdı. Şimdi bu yabancı varlık yanımda biraz daha yaklaşmıştı. Fakat bedeli ödenen bir hizmeti yerine getirmek ister gibi değildi de. Bana kalırsa kadınca bir yaklaşma isteğiyle, farkına varmadığı bir şükranla yapmıştı bunu. O çocuk kolu gibi cılız, raşitik kolunu yavaşça tuttum ve ufak tefek çarpık bedenini hissettim. Sonra birdenbire bunun da ötesinde onun bütün yaşamını gördüm sanki. Bir varoş ablasının avlusunda sabahtan öğlene kadar yabancı bir çocuk sürüsünün arasında uyuduğu, ödünç bir yatak, gırtlağına sarılan bir pezevengi, karanlıkta geğirerek üstüne abanan sarhoş müşteriler, hastanede götürüldüğü malum malum bölüm, tükenmiş, hasta ve çıplak bedeninin ders malzemesi olarak genç ve küstah öğrencilerin eline bırakılması, sonunda çuval gibi nakledildiği bir kimsesizler yurduna, bir hayvan gibi ölüme terk edilmesi. İçimde ona karşı, hepsine karşı sonsuz bir acıma uyandı. Hissettiğim sıcaklık şefkatti, asla şehvet değildi. Durup durup sıska kolunu okşuyordum. Sonra eğilip şaşkınlık içindeki kadını öptüm. O anda arkamda bir hışırtı oldu. Bir dal çatırdadı. Sıçrayarak geri çekildim. Bir erkek bayağı yayvan bir sesle güldü. "Bakın hele, tam düşündüğüm gibi." Daha arkama dönüp bakmadan kim olduklarını biliyordum. Bütün o uyuşukluğumun içinde bile etrafımın sarılı olduğunu bir an olsun unutmamış, gizemli bir zindelikle merakımla onları beklemiştim. O sırada Bir gölge çalılıkların arasından öne çıktı. Onu bir ikincisi izledi. Küstah, yabani oğlanlardı ikisi de. O bayağı gülüş tekrar duyuldu. Burada pis işler çevirmek ne adilik. Elbette kibar biri beyimiz. Ama şimdi biz onu hoplatmasını biliriz. Hiç kıpırdamadan durdum. Şakaklarımdaki damarların attığını hissettim. Korku duymuyordum. Sadece olacakları bekliyordum. Nihayet dibe varmıştım. Bayağılığın son noktasına. Artık sırada çarpıp parçalanma vardı. Yarı bilinçli sürüklendiğim sona yaklaşmıştım. Kız yanımdan kaçmış ama diğerlerinin yanına gitmemişti. Ortada bir yerlerde duruyordu. Anlaşılan bu baskından pek de hoşnut değildi. Adamlar da benim tepkisizliğim karşısında öfkelenmeye başlamışlardı. Birbirlerine bakıp duruyorlardı. Belki karşı çıkmamı, yalvarmamı, bir korku belirtisi göstermemi bekliyorlardı. "Aha bu bir şey demeyecek" diye tehditkarca seslendi sonunda biri. Diğeri üstüme yürüyerek buyurgen bir sesle "Bizimle karakola kadar geleceksin" dedi. Hala bir karşılık vermiyordum. O zaman adamlardan biri omzuma dokunarak beni öne doğru itti. "Yürü bakalım" dedi. Yürüdüm. Karşı çıkmadım. Çünkü içimden gelmiyordu. Durumun benzersizliği, bayağılığı, tehlikesi beni uyuşturmuştu. Ne var ki zihnim son derece açıktı. Adamların polisten benden çok daha fazla korktuklarından emindim. Ellerine 3-5 kron sıkıştırarak onlardan kolayca kurtulabilirdim de. Fakat ben yaşadığım bilinçli takatsizliğin içinde bu iğrençliğin en dibinin keyfini sürmek istiyordum. Durumun acımasız alçaltıcılığının tadını çıkarmak istiyordum. Hiç acele etmeden mekanik hareketlerle beni ittikleri yöne doğru yürüdüm.
Fakat benim sesimi hiç çıkarmadan sabırla aşağı doğru yürümem oğlanların aklını karıştırmış olmalıydı. Alçak sesle bir şeyler konuştular. Sonra kasten seslerini yükselterek devam ettiler. "Bırak gitsin" dedi biri. Yüzü çiçek bozuğu olan ufak tefek olandı. Diğeri yapmacık bir sertlikle yanıt verdi. "Hayır olmaz. Bizim gibi yiyecek yemek bulamayan zavallının biri bunu yapsa oyarlar. Ama böyle bir kibar bir bey, bunun da bir cezası olmalıdır." Her sözcüklerini duyuyor ve içlerinde gizli ricayı anlıyordum. Onlarla pazarlığa girmemi bekliyorlardı. Benim içimdeki suçlu, onların içindeki suçluyu anlıyordu. Onlar bana korkutarak eziyet etmek istiyorlardı. Ben de onlara tepkisizliğimle. Aramızda sessiz bir mücadele vardı. Ah ne kadar bereketli bir geceydi. Prater çayırının pis kokulu çalılıklarında iki pezevenkle bir fahişenin arasında ölümcül bir tehlikenin içindeyken son 12 saatte ikinci kez kumarın çılgın sihriyle karşılaşıyordum. Ama bu kez oyun yüksekti. Söz konusu olan seçkin burjuva konumum, hatta hayatımdı ve ben muazzam oyuna, rastlantının o ışıltılı büyüsüne kopacak kadar gerilmiş, titreyen sinirlerimin tüm gücünü kullanarak katılıyordum. "Ah şurada bir bekçi var" dedi arkamdakilerden biri. "Beyimiz buna pek sevinmeyecek."
En az bir hafta içeri tıkarlar. Sesinin hain ve tehdit edici çıkmasını istemişti. Ben tınısındaki ağır güvensizliği işittim. Sakince ışığa doğru yürüdüm. Altında gerçekten de bir bekçi miğferinin sivri tepesi pırıldıyordu. 20 adım kadar sonra önüne varmış olacaktım. Arkamdaki adamların sesi kesilmişti. Adımlarının giderek yavaşladığını fark ettim. Biraz sonra öddekçe geride kalıp karanlık dünyalarının içine karışacaklarını, oyunlarının başarısızlığa uğramasına kızıp acısını belki de zavallı kadından çıkaracaklarını da biliyordum. Oyun bitmişti ve ben bugün ikinci kez kazanmış, tanımadığım insanları mat edip kötücül hazlarını kursaklarında bırakmıştım. Sokak lambalarının solgun ışığı karşımızda parıldıyordu artık. Arkama döndüğümde ilk kez adamların yüzlerini gördüm. Güvensiz bakışlarında kızgınlık ve bastırılmış bir utanç vardı. Hayal kırıklığı içinde ezik bir halde her an karanlığa karışmaya hazır duruyorlardı. Artık güç ellerinden gitmişti. Şimdi onlar benden korkuyordu. O an içime ansızın sanki ruhumdaki kabarma yüreğimde bir kilidi kırmış ve sıcak duygular kanıma karışmıştı. Bu iki adama karşı kardeşçe bir merhamet kapladı içimi. Bu aç, çulsuz, zavallı tiplerin benim gibi aşırı tok bir asalaktan ne istedikleri belliydi. Birkaç kron, birkaç sefil kron. Orada karanlıktayken boğazımı sıkabilir, gasp edebilir, hatta öldürebilirlerdi. Ama bunları yapmamışlar, sadece cebimdeki 3-5 gümüş kuruş için beni amatörce bir beceriksizlikle korkutmaya çalışmışlardı. Benim gibi küstahlığından zevk için hırsızlık yapan, keyfi yerine gelsin diye suç işleyen biri bu zavallılara daha fazla eziyet edebilir miydi? Duyduğum sonsuz merhamet, kendi zevkim uğruna onların korkuları ve sabırsızlıklarıyla oynadığım için sonsuz bir utanç karıştı içime. Kendimi toparladım. Artık güvenlik alanına girmişken, yakındaki caddenin ışığı beni korurken şimdi onları rahatlatmalı, bu öfkeli ve aç gözlerdeki hayal kırıklığını silmeliydim. Ani bir dönüşle adamlardan birine yöneldim. Sesime bir korku tınısı katmaya çalışarak benden niçin şikayetçi olmak istiyorsunuz diye sordum. Bu ne işinize yarayacak? Belki hapse atılacağım, belki de bir şey olmayacak. Fakat bunların hiçbir zararı yok. Niçin hayatımı zorlaştırmak istiyorsunuz? İkisi de sıkıntıyla bana baktılar. Her şeyi beklemişlerdi. Tehditler savurmamı, bağırmamı ki o zaman köpekler gibi hırlayarak kaçacakları kesindi. Ama böyle bir uysallık göstermemi değil. Sonunda biri konuştu. Tehdit ederek değil, adeta özür dileyerek bir adalet sağlanmalı. Biz sorumluluğumuzu yerine getiriyoruz. Belki böyle durumlar için ezberlenmiş bir yanıttı bu ve kulağa bir şekilde sahte geliyordu.
İkisi de bana bakmaya cesaret edemeden öylece bekledi. Ne istediklerini biliyorum. Bağışlanmak için yalvarmamı ve onlara para teklif etmemi bekliyorlardı. O saniyeler içinde geçen her şey hala aklımda, kıpırdayan her sinir ucunu, zihnimden geçen her düşünceyi hatırlıyorum. O anda kötücül bir yanımın ne istemiş olduğunu gayet iyi biliyorum. Onları bekletmek, biraz daha eziyet etmek, bekletmenin hazzının tadına varmak istiyordum. Fakat kendimi çabuk denetledim. O ikisini artık korkularından kurtarmam gerektiğini bildiğim için yalvarır gibi yaptım. Bir sinme komedisi oynadım adeta. Onlardan aman diledim. Seslerini çıkarmamalarını, beni zor durumda bırakmamalarını rica ettim. Bu zavallı acemi zorbaların nasıl sıkıntıya girdiklerini gördüm ve aramızdaki sessizliğin tekrar yumuşamasını izledim. Ve nihayet, nihayet sabırsızlıkla beklemekte oldukları sözcüğü söyledim. Ben size 100 kron vereyim. Üçü de irkilerek birbirlerine baktılar. Tam her şeyi kaybettiklerini sandıkları anda bu kadar çoğunu beklememişlerdi. Sonunda huzursuz bakışlı ve çiçek bozuğu suratlı olan kendini toparladı. İki kez lafa girmeye hazırlandı. Boğazından ses çıkmıyordu. 200 kron, dedi sonunda. Bunu söylerken nasıl utandığını gördüm. Kesin ama şunu. Birden kadın araya girdi. Hiçbir şey vermeden çekip gitmediğine şükredin. Bir şey yapmadı ki. Bana dokunmadı bile. Fazla yüksekten attınız. Gerçek bir öfkeyle bağırmıştı adamlara. Yüreğim serinledi. Birisi beni düşünüyordu. Beni savunuyordu. Bayağılıktan iyilik, bir şantajdan bulanık da olsa adalet isteği çıkmıştı. Bana nasıl da iyi gelmişti bu. İçimdeki kabarmayı nasıl da yatıştırmıştı. Hayır, artık bu insanlarla daha fazla oynamamalı, bu kadar korkmuş, bu kadar utanmışken daha fazla eziyet etmemeliydim. Bu kadar yeterdi. Pekala, 200 kron o halde. Üçünden de ses çıkmadı. Cüzdanımı cebimden alıp çok ağır hareket ederek içinin görüneceği şekilde açtım. Bir hamlede elimden kapıp karanlığa karışabilirlerdi. Fakat ürkekçe gözlerini kaçırdılar. Aramızda bir şekilde gizli bir bağlılık oluşmuştu. Artık mücadele ve çekişme değil, dürüstlük, güven ve insan arası ilişki vardı. Çalıntı paraların arasında iki banknot çekip uzattım. Adam parayı alırken elinde olmadan "Teşekkürler" dedi ve hemen başını çevirdi. Tehditle alınmış bir para için teşekkür etmenin gülünçlüğünü kendi de fark etmişti. Utanmıştı. Ah bu gece her şeyi hissediyordum. Her şey kendini bana açıyordu adeta ve onun utancı bana çok ağır geldi. Ben de onun gibi bir hırsızken, ödlek ve iradesizken bu insanın karşımda utanmasını istemiyordum. Onun alçalması beni eziyordu. Bunu kabullenmek istemediğim için teşekkürünü geri çevirdim. Hayır hayır, ben size teşekkür etmeliyim aslında derken kendi sesimdeki içtenliğin sahiciliğine kendim dahi şaşırdım. Eğer benden şikayetçi olsaydınız toplum içinde rezil olacaktım ve kendimi vurmak zorunda kalacaktım. Bundan sizin de bir kazancınız olmayacaktı. Böylesi daha iyi oldu.
Ben şimdi sağ tarafa sapacağım. Siz de diğer yana gidersiniz herhalde. Sizlere iyi geceler. Bir an üçü de sessiz kaldı yine. Sonra adamlardan biri iyi geceler dedi. Sonra diğeri ve en sonunda tüm karanlıkta duran fahişe iyi geceler diledi. Gerçek bir dilek gibi içten ve sıcaktı. Seslerinden varlıklarının derinlerinde bir yerde benden hoşlandıklarını hissetmiştim. Bu tuhaf anı hiçbir zaman unutmayacaklardı. Hayatlarının sonuna, bakım evine veya hastaneye düştüklerinde belki bir kez daha akıllarına gelecekti. Benden bir şey onlarda yaşamaya devam edecekti. Onlara bir şey vermiştim. Vermenin hazzı içimi daha önce hiç tatmadığım bir duyguyla doldurdu. Gecenin içinde praterin çıkışına doğru tek başıma yürüdüm. Bastırılmış her şey içimden kopup gitmişti. Daha önce hiç tanımadığım bir doygunlukla kendi dışıma taştığımı, sonsuz evrene karıştığımı duydum. Her şeyi sanki sadece benim için varmış gibi algılıyor, her şeyle yeniden coşkuyla bütünleştiğimi hissediyordum. Etrafımı saran karanlık ağaçlar bana fısıldıyordu ve ben onları seviyordum. Yıldızlar yukarıda parıldıyor ve onların aydınlık selamlarını soluyordum. Bir yerlerde söylenen şarkıları işitiyor ve benim için söylendiklerini düşünüyordum. Yüreğimdeki kabuğu kırdıktan sonra bir anda her şey benim olmuştu. Kendimi bırakmamın, kendimi armağan etmenin sevinci içinde kabarıyordum. Birilerini sevindirmenin ve bundan sevinç duymanın ne kadar kolay olduğunu hissediyordum. İnsanın kendini açması yeterliydi. İnsandan insana canlı bir akış başlıyordu hemen. Yükseklerden derinlere iniyor, derinlerden tekrar sonsuzluğa yükseliyordu. Praterin çıkışındaki satış tezgahlarından birinde mallarının üzerine eğilmiş, yorgunluktan iki büklüm bir satıcı kadın gördüm. Tezgahında üzerleri tozdan parlayan kurabiyeler ve biraz meyve vardı. Birkaç kuruş için sabahtan beri oradaydı herhalde ve artık yorgunluk belini bükmüştü. Ben sevinçliysem sen niye sevinmeyesin diye düşündüm. Bir parça kek alıp önüne bir banknot bıraktım. Telaşla paranın üstüne vermeye davrandı ama ben yoluma devam ettim. Ve uzaktan onun mutluluktan korkuya kapıldığını, iki büklüm bedeninin birden dikleştiğini, şaşkınlıkla açılan bin bir duanın döküldüğünü gördüm. Elimde kekle arabanın başında duran yorgun bir atın yanına gittim. Başını benden yana çevirip dostça kişnedi. Onun hüzünlü bakışlarında da şükran vardı. Pembe burnunu okşayarak keki ona uzattım. Bunu yapar yapmaz fazlasını istedim. Fakat daha fazla sevinçle yaymak, daha fazla daha fazla istedim. Birkaç gümüş bozuklukla, birkaç renkli banknotla korkuları, kaygıları gidermek, ruhları şenlendirmek ne kadar kolaydı. Ortalıkta niçin hiç dilenci yoktu? Balon olmak isteyen çocuklar neredeydi? Aksaçlı, somurtkan, aksak bir baloncu elinde koca bir demet renkli balonla topallaya topallaya evine dönüyordu artık.
Gün boyu yaptığı işten memnun olmadığı belliydi. Yanına gittim. Balonları alıyorum dedim. Tanesi 10 kuruş dedi. Böyle 2 dirhem bir çekirdek dolaşan bir aylağın gece yarısı balonlarla ne yapacağını anlamamıştım. Hepsini verim deyip eline bir 10 kronluk sıkıştırdım. Sendeleyerek doğruldu. Bir an gözleri kamaşmış gibi yüzüme baktı. Sonra balon demetini tutan ipi titreyerek elime tutuşturdu. Elimdeki ipin gerildiğini hissettim. Balonlar kaçıp gitmek, özgür olmak, gökyüzüne varmak istiyorlardı. Gidin o halde. Nereye istiyorsanız gidin. Oraya uçun. Özgürsünüz. İpi elimden bıraktım ve onca balon bir anda renkli aylar gibi gökyüzüne yükseldi. Her yandan insanlar gülerek koşturup geldi. Karanlığın içinden sevgililer çıktı. Arabacılar kamçılarını şaklatarak birbirlerine ağaçların üzerinden evlere ve damlara doğru özgürce süzülen balonları gösterdiler. Herkes neşeliydi ve benim küçük çılgınlığımın keyfini sürüyorlardı. İnsanları sevindirmenin bu kadar iyi ve kolay olduğunu niçin daha önce hiç anlamamıştım ki? Cüzdanımdaki banknotlar tekrar ateş gibi yanmaya başladı. Az önce balonların ipini zorladığı gibi şimdi onlar da parmaklarımı çekiştiriyorlardı. Onlar da beni terk edip bilinmezliğe doğru uçmak istiyorlardı. Lajos'un çalınmış paralarıyla birlikte kendiminkileri de çıkarttım. Çünkü artık suç veya değil diye bir ayrım yapmıyordum ve isteyen herkese dağıtmak üzere elimde hazırladım. Bezginlikle Prater sokaklarını süpüren bir temizlik işçisinin yanına gittim. Herhalde ona yol soracağımı sanarak asık suratla yüzüme baktı. Gülümseyerek bir 20 kronluk uzattım ona. Durumu kavrayamadan bir süre donmuş gibi baktı. Sonra nihayet parayı aldı ve ondan neyi isteyeceğimi beklemeye başladı. Fakat ben gülerek kendine güzel bir şeyler al bununla deyip yoluma devam ettim. Benden bir şeyler isteyecek birileriyle karşılaşır mıyım diye etrafa bakanarak yürüdüm. Kimse gelmeyince ben bir fahişenin iki sokak lambası yakıcısının yanına gidip onlara birer banknot uzattım. Zemin kattaki bir fırının penceresinden içeri birkaç tane fırlattım. Arkamda hayret, şükran, sevinç karışımı duygular bırakarak bir şekilde yürüdüm de yürüdüm. Sonunda banknotları tekrar tekrar buluşturarak sokağın ortasına, sonra bir kilisenin basamaklarına savurdum. Ve sabah duasına gelen yaşlı bir kadının bir tanesi bularak Tanrı'ya şükredeceğini, yoksul bir öğrencinin, bir kız çocuğunun, bir işçinin yolda para bulunca bu gece kendimi keşfederek aynı benim de duymuş olduğum gibi şaşkınlıkla karışık bir mutluluk duyacaklarını düşünerek sevindim. Paranın tümünü nerede ve nasıl dağıttığımı artık hatırlamıyorum. Ama kağıt paralardan sonra en sonunda cebimdeki gümüş bozuklukları da verdiğimi biliyorum. Bir sarhoşluk